Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kendim bulmuş olduğum hassasiyet ayarlarımı size göstermek istiyorum. Neredeyse sekme sıfır var. İşte hassasiyet ayarlarım bunlar. Almak isteyen alabilir. Kamera dürbün hassasiyeti burada. Ben jiroskop kullanmıyorum arkadaşlar. Jiroskopda normal oyunun bana verdiği jiroskop hassasiyeti. Grafiklerde böyle kullanıyorum. Parlaklık 100. Ekran filtresi standart. Grafik adı ise Vulkan. Oynanış ise şurada hepsi etkin. Özel efektlerde kırmızıyı kullanıyorum. Kontroller böyle. Şimdi bundan sonra normal bir gameplay maçı atacağım. İstiyorsanız seyredebilirsiniz. Hepinize teşekkürler. Şimdiden oyunda görüşmek üzere. Adam var çünkü. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Georgopol'a inişimizi yapalım. Sanki adam yok gibi. Evet arkadaşlar. Videonun başında da olduğu gibi gösterdiğim hassasiyet ayarlarını uygulayabilirsiniz. Gerçekten hassasiyetler iyi. Neredeyse sekme sıfır adam var.
Oh, adama bak. Toplamış da toplamış. Şuradan da M4'ü alalım. Adam var. Evet arkadaşlar. Ne diyorduk? Bu hassasiyet ayarlarını kullanın. Umarım yardımcı olmuşumdur size. Adam var, gördüm. Nereye kaçtın? Yanımda. Evet, bu abimiz nereye gitti? Allah, şu an gerçekten çok tehlikeli bir şey yapıyorum derken adamı son anda gördüm. Başka kimse yok sanırım. Adam en son buradaydı. Öldü mü? Yoksa bayıldı mı? Ölmüş. Adam var önümde. Tekti sanırım bu da. İki kişi.
Şunda neler var? Adam en son buralardaydı. Yedi baya. Son anda. Ama adamımız bu değildi. Kuaride felaket kopuyor. Kolsuzluk tuttu beni. Adamı gördüm. Göster. Bir tane yedi. Yukarıda değil. Canımı fullleyeyim. Alan dışı, hemen alana gitmem lazım. Son 5 kaldı. Adamı gördüm.
Bir kişi daha var. Ah seni 4x gibi. İki takım arasında kaldım. Bakalım beni alacak mı? Kaldırsana oğlum. Adam kaldırmadı. Olsun, sorun değil. Sonraki videolarda arkadaşlar artık birinciliğe oynamaya çalışacağım. Şimdi çok kötü pozisyonda kaldım. İki takım arasında kaldım. Büyük ihtimal alttaki tekti. Bunlar da 3 kişiydi. Dert bende 5 kişi. Sorun değil. Ben gerçi maçtan biraz zevk aldım. Öyle bu hassasiyet ayarlarını arkadaşlar kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Onları videonun başında zaten koyacağım. Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de videoma bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize teşekkürler. Bir sonraki videolara görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.